Böyleyiz. Tavuğumuzu keserik. Ekmeğimizi de keserik. Tereyağlı, fındıklı, ister cevizli, ne istiyorsan tereyağı muhakkak olması lazım. Bu vakit tadı başka olur. Böyle yaparık. En çok misafirlerimiz gelince yaparık. Kendimiz ailecek toplanınca yaparık. Ailelerimiz biz tirit yok deyince gelirler.
Başladım.
Kars'tan misafirimiz geldi. Büyük gelinimizin dayısının oğlu Batuhan Kaya. Allah nasip kısmet ederse yarın akşam yolculuğa başlıyor. Güle güle gitsin. Allah yolu açık olsun. Anasına babasına bağışlasın, kavuştursun. Ona tirit yapıyor. Biz misafirlerimize meşhurdu bu. Bu kadar.
Evet, bana özel.
Bütün herkese selam söylüyorum. Kars'ta oturanlara, dünürlerime, dünürşülerime. Onlar da buyurun gelsinler. Onlara da yapayım. Onlar gazına yapar, biz tavuğuna yapıyor. Herkese selam söylerim. Beni tanıyana tanımayana. Oğul.
İlk akşam.
Biz işte Samsun'un adeti böyle. Şimdi bunu böyle didikliyor. Ekmeğin içini döküyor. Tereyağıyla yağlıyor. Mina. Ara sıra da böyle Samsun'un delisi o. Onu da idare edecek. Vallahi Nazlı çok kaynar olduğu için ben ince kemiklerini ayıramıyorum.
Ya. Evet.
Böyle suya bandırıyoruz.
Başladı. Evet.
1, 2, 3.
Ondan sonra yağlayacak, bir sıra yapacak. Fındığımız yok. Kusura bakma, fındık zamanı değil. Fındıksız yok. Ya şeyde et dökecek üstüne. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyor şimdi bunu. Biz de siz oraya varınca bir de sizin gaz tavuklarınızın şeyini görecek, kilidini.
Onu kışın gelmen lazım. <laughs> 11. aydan sonra gel.
Onlar kışı yiyecek değil mi?
Kışın kesirik de.
Evet.
11. ayda gaz sezonu açılır.
Sağlık olsun. Her şey nasip kısmet. Yapıyoruz.
Rukiye Çetinkaya izliyor.
Suyu kaynar olursa daha güzel oluyor. Ekmek biraz yumuşak oluyor.
Rukiye Çetinkaya izliyor.
Ondan sonra yağlamasına başlıyoruz.
Rukiye Çetinkaya izliyor.
Gelin iki tane de işe yarayan yok. Ah oğlum.
Sesim duyulmuş.
Yerinden bakıp öteki yerden bu yana gelip bir de yardım etmiyor.
Ezine Hanım.
Ana ne yapıyor ana?
Gitti o.
Ne yaptın?
Gitti.
Nereye?
Anneannemlere.
Niye?
Hasta olmuş onun anneannemler.
Anneanne mi?
Hmm.
Ne olmuş ki?
Bir de babaanne, bir de dedem. Ne babaannesi? Ezine Hanım.
Ben evde sanıyorum ananı.
Ezine Hanım lezzetli oldu.
Ya sen taklit mi yapıyorsun, şey mi yapıyorsun? Çok hoş olur.
Kınaları kızlar kızlar. Gelin hanım gelin.
Bunu sen geç ver bana.
Sadece haberim olsaydı çağırırdım nereden.
Bilgi bilgi.
Evet. Bitim aşaması. Son bitti.
Evet, şu an tiridimiz bitmiş durumdadır. Tereyağıyla yağladık. 20 tane ekmek kestik nüfusuna göre. Misal 10 kişi oldu muydu 20 tane ekmek yeter. 20 ekmeğimizi kestik. Şu an tiridimiz bitmiş üzere değil. Yiyenlere afiyet olsun. Canı isteyenler buyurun gelsin. Vallahi bu kadar biliyorum. Hadi herkese yiyenlere afiyet olsun. Buyurun.